Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Tolga Cem Küçükyılmaz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iPhone 13'ü inceliyorum. iPhone 13 özellikle iPhone 11, 12 kullanıcılarına ne katar? iPhone 13 alırsanız hayatınızda neler değişir? Son zamlarla beraber 15.000 liralık bir fiyata çıktı. 128 GB'lık modeli için söylüyorum. 15.000 lira az para değil tabii ki de ama hani telefonların fiyatları da malum. iPhone 13 alınır mı alınmaz mı? Şimdi videomuza başlayalım bakalım bu telefon bizlere neler sunuyormuş. Evet, havayı böyle İstanbul'da Aralık ayında güzel bulmuşken Belgrad Ormanı'na geldim. Hem iPhone 13'ün sinematik video modunu daha güzel bir şekilde deneyimledim. Hem de burada güzel videolar, fotoğraflar çektim. iPhone 12 ile de 13'ü kıyasladım. O videoyu da bu videodan sonra yayınlayacağım. Özellikle iPhone 13 stoklarında biraz sorun var gibi duruyor. Hem dünyadaki çip krizi, üretim krizleri, hem de yani mesela biz Aralık ayında arkadaşım Numan'a iPhone 13'ü aldık. Mesela 5 ila 7 hafta gönderim süresi diyor Apple.com.tr'den aldığınızda. Hepsi burada da bir ay süre veriyordu. Hani böyle beklemek istemiyorsanız Apple Store'dan alabilirsiniz. Orada da yoksa hani garantili artık bir yerlerden bulabilirsiniz. Ama iPhone, yeni çıkan bir iPhone'a göre benim gördüğüm en az stok olan model bu oldu. Hani böyle MediaMarkt, Teknosa, Turkcell'de bile iPhone 13 alacağımız dönem bulamadık. Öyle bir şey vardı. O yüzden iPhone 12 ile de kıyaslamaya önem veriyorum. Çünkü 13 bulamayıp bakıp böyle insanlar 12 ile 13 arasında özellik farkı da çok fazla yok. Hani 12 alıp geçeyim diyebilirler. O yüzden 12 ile 13 karşılaştırma videosunda izleyin arkadaşlar. Onu da yayınladığımda kartları ekleyeceğim. Şimdi iPhone 13 esasında bence iPhone 12s. Yani hani çok çok büyük bir farklılıklar yok. iPhone 12'de sevmediğimiz, bazı insanları rahatsız eden, kullanıcıları rahatsız eden bazı özellikler geliştirilmiş ve iPhone 13 olarak karşımıza çıkmış. Ana hatlarıyla çok çok büyük farklılıklar yok ama bazı farklılıklar var. Ben daha çok iPhone 13 incelemesinde iPhone 13 odaklı gideceğim. Karşılaştırma videosunu iPhone 12 ile karşılaştıracağım. Şimdi tasarımla başlayalım. 7.7 milimetrelik bir kalınlık var. 6.1 inç boyutunda bir ekranı var incelediğimiz telefonun. iPhone 12 ve 11'lere göre şurada önde görmüş olduğunuz çentik biraz daha küçültülmüş. Bu bence daha iyi olmuş. Yani iPhone X'lerden, XS'lerden, 11, 12'lerden beri o geniş çentik diğer üreticilerin yaptığı, Android üreticilerin yaptığı telefonlarına göre fazla çentik gibi duruyordu. Bu çentiğin daralması tabii biraz daha avantaj katmış. Görsel olarak bence daha güzel. Tasarımda bir fark daha var.
Ahize tarafında bir fark var. Ahize iPhone 11 ve 12'lerde biraz daha tıkanabiliyordu kirden. Kullanım açısından biraz sıkıntılı bir tasarımı vardı. iPhone 13'te ahize biraz daha yukarıya alınmış ve tıkanmaması için ızgarasında bazı geliştirmeler yapılmış. Bence orada bir optimizasyon söz konusu. Ön arka Gorilla Glass ve yanlarda alüminyum arkadaşlar. Güzel bir tasarımı var. Özellikle iPhone 12'den sonra normal 12 ve 13'lerin Pro olmasa da tasarımları daha güzel oldu. Şimdi iPhone 11'i düşündüğünüzde 11'in Pro'suyla normal 11 arasında çok büyük tasarımsal farklılıklar vardı. Ama 12'de bu fark azaltılmıştı. 13'te de aynı şekilde devam ediyor. Bu arada IP68 suya ve toza karşı dayanıklılığı da var. 6 metreye kadar derinlikteki sulara 30 dakika boyunca sokabiliyorsunuz. Hatta arkadaşım Numan da videodan önce havuza girdi ve telefonu da havuza soktu. Onun videosunu da göstereceğiz. Yani normal 1.85'lik 1.80'lik bir havuza atlayıp yüzüp çıktığınızda bir şey olmuyor telefona. Ama tabii bunu ben dedim diye uygulamayın. Bir şey olur falan. Hani kul yapısı sonuçta. Ondan sonra abi sen dedin telefonu bozdurdun demeyin. Şimdi tasarımın sonunda 174 gramlık bir ağırlığı var. 12'ye göre iPhone biraz daha ağırlaşmış ama az yani. Hani böyle ikisini elinde aldığınızda o farklılığı hissediyorsunuz. Tasarımsal anlamda hani çok büyük bir farklılık yok. Arka tarafta kameralar altlı üstlü değil de çapraz konumlandırılmış ve kameralar daha da büyümüş. Şöyle sizlere de göstereyim. Arkadaki kameralar biraz daha büyümüş. Zaten kamera kısmına geleceğim. Telefonun ana olarak farkı işlemci ve kamerasında. Bunun haricinde zaten çok çok büyük farklılıklar yok. Ve ekrana gelelim arkadaşlar. 6.1 inçlik Super Retina XDR OLED ekran var. HDR10 Dolby Vision desteğine sahip. 800 nitlik bir normal parlaklığı var. Maksimum 1200 nite kadar çıkabiliyor. 1170'e 2532 piksellik bir çözünürlük var. 460 ppi piksel yoğunluğu anlamına geliyor. Ekran olarak baktığınızda iPhone 12'nin ekranının parlaklığının biraz da artmış versiyonu diyebilirim. Ve şimdi geliyorum kameraya. İşlemciyi kenara atıyorum. Çünkü zaten telefon çok hızlı. iPhone 12 hatta 11 bile şu anda piyasadaki çoğu App Store'daki oyunu çok güzel hızlarda oynatabiliyor. Yani zaten Apple ekosisteminde iPhone 11 ve üstü bir telefonunuz varsa performans sorunu yaşadığınızı düşünmüyorum. Yaşıyorsanız aşağı yorum yazın arkadaşlar. Ben de bilgilenmiş olayım ama hani etrafımda çok var 11 kullanan, 10 hani X serisini. X'lerde biraz artık performans farkını hissediyorsunuz ama 11 ve üzerinde gayet performanslı. Kameraya geleceğim çünkü bu telefonu aldığınızda En farklılığını hissedeceğiniz, yani ben iPhone 13 aldım diyeceğiniz noktası kamerası. Şimdi kamerada neler var? Bir normal özelliklerinden başlayalım. 12 megapiksel çözünürlüğünde f1.6 diyafram değerine sahip 26 milimetrelik bir ana kamera var. Bu ana kamera normal teknik özellik cinsinden, hani böyle bir site karşılaştırma sitesine girseniz iPhone 12 ile çok bir farkı yok gibi gözüküyor. Ama iPhone 12'ye göre piksel boyutu artıyor. 1.7 mikron piksel boyutu çıkıyor. Yani piksel boyutu büyüdüğü için ışık alması daha iyi. Sensörde geliştirmeler yapılmış. Işığı alması daha iyi hale gelmiş ve bu yüzden iPhone 12 ile 13 arasındaki kamera tarafındaki en büyük fark bu hem sensör hem de piksel başına düşen büyüklüğün artmasıyla beraber fotoğraftaki ışığın artması. Bu güzel bir etki yaratıyor. İki kamera var bu telefonda da. İkincisi de geniş açılı kamera. 12 megapiksel çözünürlüğünde f2.4 diyafram değerine sahip 120 derecelik bir kamera. 13 milimetrelik de bir açısı var. Ultra geniş açılı kamera olarak geçiyor. HD çözünürlükte 120, 60, 30 FPS, 4K çözünürlükte de 60 FPS, 30, 25, 24 FPS video kaydı yapabiliyorsunuz. Ayrıca HDR, Dolby Vision HDR ve stereo ses kaydı da yapabiliyor. iPhone 13'ün video kaydında bu tarz özellikler var ve gelelim en önemli noktaya: sinematik mod. Şimdi insanlar iPhone 13 Pro mu alsam, iPhone 13 mu alsam diye de düşünüyor. Çünkü iPhone 13 Pro'nun parası da oldukça yüksek. Yani düşündüğünüzde iki telefon arasında başka bir Android telefon alacağınız fiyat farkları var. İki telefon alabilirsiniz neredeyse. Sadece optik zoom yapabileceğiniz bir kamera var. Bir de makro çekimler yapabiliyorsunuz. iPhone 13'te makro çekimler yapamıyorsunuz. Onu söyleyelim. Sinematik moda gelelim. Sinematik modu ben çok merak ediyordum. Sizlerin de merak ettiğinizi düşünüyorum. Arka kamerayla gerçekten Green Box önünde video çekiyormuşum gibi. Yani bu arkamda görmüş olduğunuz ağaçlarla beni inanılmaz bir şekilde ayırt edip hem stabilizasyonu çok iyi. Siz de zaten arkada dinleyeceksiniz. Şimdi birazdan ben konuşmayı keseceğim. Çünkü iPhone'un kendi mikrofonuyla kaydettiği sesi sinematik modla görün istiyorum. Şimdi hem iPhone 13'ün arka kamerasıyla ve ardından ön kamerasıyla çektiğim sinematik video örnekleriyle incelememize devam edelim.
Şu anda iPhone 13 sinematik modla video çekiyoruz ve herhangi bir mikrofon bağlı değil. Sesi de iPhone 13'ün kendisinden alıyorsunuz. Özellikle ben netim, arka taraf flu ve bunu yapabilmek için alınan DSLR kameralardan normal kameralar kadar iyi yapabiliyor. Sanki bir green box'taymışım gibi ön tarafta beni görüyorsunuz. Bir de şimdi ön kameradaki sinematiğe bakalım.
Evet, şu anda iPhone 13 sinematik modda ön kamerayla video kaydı yapıyorum. Ben netim, arka taraf flu. Evet, görmüş olduğunuz gibi sinematik mod gerçekten başarılı. Bence güzel iş yapıyor. Yani Gerçekten özellikle ben mesela şu anda bu videoyu normal Canon M50 aynasız kamerayla çekiyorum. Ama mesela iPhone 13 ile çeksem arada çok büyük farklar olacağını sanmıyorum. Hatta iPhone 13'ün daha da iyi çekebileceğini düşünüyorum. Yani özellikle iPhone 13'ün mesela bir insan iPhone 12'den iPhone 13'e geçtiğinde hissedeceği en büyük bariz farklılık kamera tarafında. Kameraların iki tarafını da karşılaştırma videosunda göstereceğim sizlere. Hani çektiğinizde çok çok büyük detay farklılıkları yok. Zaten kameraların özellikleri aynı ama iPhone 13'ün kamerası daha iyi ışık alıyor, daha iyi renk alıyor ve bunu sizlere fark olarak yansıtıyor. Yani iPhone 12'ye göre detaylarda çok büyük farklılıklar olmasa da daha net, daha parlak fotoğraflar çekiliyor ve düşük ışıkta da performansı biraz daha iyileşmiş. Evet sevgili izleyenler, iPhone 13'ün arka kamerasından, sinematik modundan bahsettim. Şimdi gelelim ön kameraya. 12 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram değerine sahip bir ön kamera var. 23 mm'lik geniş açılı. Ön kameranın açısını da değiştirebiliyorsunuz. Yani daha geniş açılı da fotoğraf çekebiliyorsunuz. Normal de çekebiliyorsunuz. Geniş açıyla çektiğinizde 3 kişi, hatta 4 kişi bir kadraja sığabilirsiniz. Normal çekim modunda yine 2 kişilik çekimler yapabiliyorsunuz sevgili izleyenler. Yani ben ön kameranın da hem fotoğraf hem video özelliklerini sevdim. Ön kamerada ayrıca biyometrik sensör de var. Onu da söyleyelim. HDR video kaydı ve 4K video kaydı da yapabiliyor. Ayrıca Gyro Assist de var. Yani hem yazılımsal hem de üzerindeki jiroskopla beraber ön kamerada imaj stabilizasyonu yapıyor. Videoyu sabitliyor. Zaten hem arka kamera hem ön kameranın hem sinematikte hem normalde video kayıt örneklerini sizlere de detayda verdim. Ve gelelim donanımına. iPhone 13 gerçekten performanslı bir telefon. iPhone 12 de performanslı, iPhone 13 daha da performanslı. Hani normalde işlemcisinden dolayı iPhone 12'yi satıp 13 almazsınız. Burada daha çok kamera tercihi etkin olur gibime geliyor ama işlemci de tabii biraz geliştirilmiş. A15 5 nanometrelik bir işlemci. Üzerinde iki tane 2+4 şeklinde çalışan 6 çekirdekli bir işlemci var. Ayrıca 4 çekirdekli de Apple'ın grafik birimi var. Benim incelediğim telefon 128 GB'lık versiyon. Bu telefonda 4 GB RAM var. RAM'in de 4 GB olması, işlemcinin de iyi olması, hafızanın da 128 olması güzel. 12'de 64 opsiyonu vardı ama artık 64 yok. 128'den başlıyorsunuz. Çok 4K video çekecekseniz, anormal hani ben video kayıt işleriyle uğraşıyorum derseniz 256 GB alınabilir. Ama bence normal bir kullanıcı için 128 GB yeterli olacaktır. Face ID yine devam ediyor. Güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yani zaten iPhone 12'de özellikle 11'den 12'ye geçişte biraz Face ID'de bir güncelleme vardı. Ben burada hani bir ekstra hızlı açılış görmedim. Normal yani Face ID'de bir gelişme görmedim.
Batarya tarafında 3240 mAh'lik bir batarya var. 23 wattlık hızlı şarj desteğine sahip ama kutuyu aldığınızda adaptör çıkmıyor. iPhone 12'de de kutudan adaptör çıkmıyordu. Hatta yani bazı <laughs> insanlar inanmıyor, yani arkadaşa da söyledik şimdi adaptör çıkmıyor. Nasıl çıkmaz ya falan filan. Yani çıkmıyor yani, hani Apple doğayı koruyacağım diye yani adaptörünü sonradan alın diyor. Bir de ilginç bir şekilde telefon kutusunda jelatin de yok. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Doğayı korumak için naylon kullanımı azalsın diye jelatin de kullanmamış Apple. Yani MagSafe 15 Watt kablosuz şarj edebiliyorsunuz. Qi Magnetic Fast Charge 7.5 Watt o desteğe de sahip. Power Delivery 2.0 teknolojisini destekliyor. 23 Watt'lık hızlı şarj desteğine sahip. Onu da söyleyelim. %50 şarjı 30 dakikada gelebiliyor. Yani hani Apple'ın söylediği bu. Ben normal günlük hayatımda hani arkadaşıma da verdim o adaptörü. 27-28 27 wattlık bir Spigen adaptör var. Onunla gerçekten hızlı şarj olduğunu gördük. Yani yarım saat telefonu şarj ettiğinizde %50 seviyelerinde telefonunuz şarj oluyor. Onu da söylemiş olayım. Yine çift hoparlör devam ediyor. AIZ artı aşağıda çift hoparlör devam ediyor. Kablosuz şarj da olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Genel olarak iPhone 12'nin bir tık güncellenmiş kamerası ve işlemcisi geliştirilmiş versiyonu diyebilirim. iPhone 13'ü neden alırdım? iPhone 13'ü sinematik kamerası yüzünden alırdım. İlla iPhone 13 alın demiyorum ama belli bir fiyatlara çıktığınızda stabil ve size güzel bir deneyim sunan telefon. Tabi illa alın demiyorum. Bazı insanlar da sonuçta 15 bin lira az bir meblağ değil. Bir telefonu 15 bin lira vermek istemeyenler olacaktır. Baktığınızda eskiden 15 bin liraya araba alınıyordu yani. Bir araba fiyatı diyebilirsiniz. Hani 30, 40, 50 bin liralara sıfır araba bile alıyordunuz bundan bir 6-7 yıl önceleri baktığınızda. Tabii ki de yani hani iPhone 13 pahalı şu anki haliyle ama bunun karşılığını sizlere veriyor. Sadece şöyle bir eleştirim var. Zaten iPhone 13 bu yani. Yani zaten ikinci, üçüncü kamera istiyorsanız Pro'sunu alacaksınız. O da 20'lerden başlıyor. 20 bin liralara çıkmanız gerekiyor. Yani o yüzden ben Apple'ın en son çıkan iPhone'un 13'ünü almak istiyorum diyorsanız şu anda bu telefonu alabilirsiniz. 15 bin liralık bir fiyat farkı var. Ben iPhone 12 almıştım kendime. iPhone 12'yi satıp iPhone 13 almam. Alırsam da şu yüzden alırım. Sırf sinematik modla video çekeceksem alırım. Bunun haricinde günlük hayatta çok çok işe yarayacak bir farklılık ben görmedim. Kameralar arasında fark var ama bu fark netlik cinsinden bir farklılık değil. Işığı daha iyi aldığı için sanki bir yani Bilmiyorum, Apple'da hani bu eskitme, bilinçli eskitme muhabbetleri oluyor ya. Hep bir yeni iPhone çıktığında, yeni bir iOS çıktığında bir önceki kalan iPhone sanki kamerası biraz kötü olmuş gibi. Ben iPhone 12'yi de mesela kamerasını beğeniyordum ama şimdi 13 ile kıyasladığımızda iPhone 12'nin çektiği fotoğraflar 13'e göre sanki bir tık daha kısık ışıklıymış gibi gözüküyor. iPhone 13'ün bariz avantajı bu. Işığı daha iyi alıyor. Onun haricinde ama çok çok farklılıklar yok. Burada iPhone 13'ün elini güçlendiren konu iPhone 12 ile fiyat farkı az. Yani gidip şu anda da iPhone 12 almak isteseniz 13-14 bin liralara var. Yani o paralara çıktıktan sonra 1-2 bin lira daha ekleyip iPhone 13 alabilirsiniz sinematik mod için. Ha, biraz daha uygun fiyata 12 bulursanız, ben sinematik video falan da çekmiyorum diyorsanız gidin iPhone 12 alırsınız. Paranız da cebinizde kalır. Hani ama sinema modu oldukça önemli bir etken. Onu da söyleyeyim. Örneklerini de göstermiş oldum sevgili izleyenler. Evet, iPhone 13 incelemesinin sonuna geldim. Görüşlerinizi bekliyorum. Alan varsa deneyimlerini aşağı yazsın. Sizin görüşleriniz, yorumlarınız ne? Siz iPhone 13'ü alır mıydınız? 15 bin liraya alır mıydınız? Kaç olsa alırdınız? Bu soruların da yorum olarak yazabilirsiniz. Benim YouTube kanalımı takip etmiyorsanız takip edin, bildirimleri açın. Güzel videolar gelmeye devam edecek. Ayrıca iPhone 13'ü 12 ile de kıyaslayacağım. Zaten kıyasladım da o videoyu da ayrı çekeceğim. Daha sonra bu videodan sonra yayına girecek. Bu videoyu izliyorsanız o videoda yayına geldiğinde kartlara ekleyeceğim. Oradan da izleyebilirsiniz. Sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, görüşmek üzere.